Merhaba arkadaşlar, Left 4 Dead oyunu oynuyoruz. Zombili bir oyun, değişik bir oyun, bakalım. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan burada? Dostum buraları temizlememiz lazım. Lan bizim adam lan o. Tamam lan, olay bitti oğlum, temizlemişler lan zaten. Evet arkadaşlar, video başlamadan hemen kanala abone olmayı, yorum beğenmeyi unutmayın. Abone de azız ya, biraz çoğaltalım şu abone sayısını. Ve burada Mehmet Çalışkan'a selam olsun.
Aleykümselam.
Şu an ben değişik yerlere giriyorum. Bakalım burada bir şey olacak mı? Ulan ne güzel girişti, girdim olaya. Lan buranın hali ne arkadaş? Ne terbiyesiz, ne pis adamlarsınız ya. Ne yaptın kel? Ne oluyor lan? Kardeşim seni kim bu hale düşürdü ya? Aha silah.
Hey, there's weapons over here.
Evet.
E yapın. E. E yapın.
Pompa iyi pompalarım.
Mermi var, mermi al. Sol tarafta mermi var. Mermi sol sol masanın üstünde. Masanın üstünde.
Evet. Yanında gene Mehmet Çalışkan var.
Ammo here.
E yap. E ya da F. Aldım tamam.
Almıyor. Ben pompalıyı kullandım arkadaşlar. İyi pompalarım dediğim o anlamda, yanlış anlamayın. Dostum ne haber? Ulan elindeki silaha bak lan. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Bu ne lan? Hangi kanal bu? Kanal değil mi? Vay arabaya bak be. Ne oluyor lan? Bir sesler geliyor gene. Dostum, vay, bir şeyler olacak gene de. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Lan eve girsem ya. Kapıyı aç kapıyı, ben geldim. Kimse yok evde ya. Sesler geliyor yavaştan yavaştan, hadi bakalım. Ben şu elemanları takip edeyim arkadaşlar. Şuradan geçeyim. Saldırı geliyor. Abo. Ama nereden geliyor? Aha. Ne oluyor lan orada? Abo. Lan dur. Ne oluyor lan öyle yamyam gibi geliyor bunlar? Bu zombi mi lan? <laughs> Ha, yanlışlıkla arkadaşıma sıktım ya. Böyle bir iş olur mu ya? Ne oluyor lan? Hala sıkıyorlar. Ulan yamyam sürüsü gibi saldırıyorlar ya. Dostum kusura bakma ya, sana sıktım ya. Olur insanlık hali ya.
Gir şu içeri. Ne var lan buralarda? Dostum bana bir silah var mı buralarda ya? Bu mekan kimin acaba ya? Evet. Oyun güzel arkadaşlar, ben beğendim. Tabii siz beğenir misiniz onu bilmiyorum. Ben şu adamı takip edeceğim ya. Şu adam işi biliyor.
God damn it. There gotta be some place that help out.
Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun oraya dostum? Kendi kendini bu hale getirdin ya. Oo. Hadi bakalım. Aha, bir şeyler başlıyor gene arkadaşlar. Ne oluyor lan? Biri kusuyor herhalde oyunda. Ne oluyor abi, bu ses ne? Ne oluyor lan?
Hep aynı yere ama ilerlemen lazım. Aralardan aralardan.
Lan bu elemanlar oraya nasıl gitti lan?
Bir yerden geçiyor.
Şu adamı takip edelim. Şu adam işi biliyor bence. Lan adamı ne hale getirmiştir. Dayı yavaş, korktum ya. Sana sıkacaktım gene. Lan kırma oğlum, şurada kapı var lan. Aha, o şeyler oluyor gene. Bir ölmüş. Tüh. Yazık oldu ya. Üzüldüm dostum. Naaşını alacağım. Ne oluyor lan? Gelin lan. Oha.
Reloading.
Oha. Ne oldu lan orada öyle? Araya aldılar beni. <laughs> Adamlar beni araya aldı arkadaşlar. Gel gel. Gel gel gel. Dostum saldırı var, saldırı. Rıza baba, ekibini göndermen lazım. İçeride tuhaf tuhaf sesler geliyor. Aşağıda bir şeyler oluyor.
Ne oluyor oğlum? Sakin olun ya. Lan bir zombi öldüremedin kanka ya. Ne oluyor lan? Sen nereye geliyorsun oğlum?
Ammo here.
Cephanem var hani. Aha silah.
Hey, there's weapons over here.
Güzel, teşekkür ederim bu silah için dostum. Aradığım silah bu olabilir.
Now this is a big-ass machine gun.
Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Abo.
Keep together.
Zombiler geliyor. Hadi lan.
The hell?
Joey!
Şu silahı alsam nasıl olur lan, sıksam?
Good to go.
Hemen silah aldın lan, kafana sıkarım senin ha. Oha. Oha.
Run!
O güzel, aldım onu.
Reloading.
Bitmedi bu zombiler ya. Daha adam zombiye sıkıyor orada ya. Bu nasıl çıktı lan oraya? Ha şuradan çıktı. Oha, bir zombi uçtu lan adama doğru. Sakin dostum, sakin.
I'm reloading. Look out!
Nerede oğlum bunlar? Her yerden geliyorlar. Lan
I know we make it.
daha bitmedi bunlar ya.
Behind you!
Çekil önümden, çekil.
Reloading. Reloading.
Abo, ateş attı oraya.
Healing, cover me.
Şu an sakinleşti oyun ya. Bu nasıl bir oyun anlamadım ki arkadaş ya. Daha bir zombi geliyor. Bu ne lan? Aha! Ulan patladı adam lan.
Look out! Hunter!
Louis!
Çok yakın temasa girmemek lazım ya. Oha. Yukarı çık, yukarı yukarı yukarı. Lan çekil önümden. Hadi bakalım. Çık artık şu yukarıya. 10 saat bekliyorsun ya.
Reloading!
Ulan bir tane zombi öldüreceğim.
Zoe! Come on! Everybody inside! Inside!
Kapıyı niye yüzüme kapattın lan?
Everyone inside!
Come on! Everybody inside! Inside!
Ne oluyor lan?
Behind! Reloading.
Hepsini temizledim arkadaşlar neredeyse. Oha, ne oluyor lan? Helal kardeşim, helal be. Saldırın.
How do you feel?
Kurtarın adamı, kurtarın.
It doesn't look bad.
Ulan ne oyunmuş be, çok hoşuma gitti ya. <laughs> Biraz fazla heyecanlı oyun ya.
I don't want to sound like a sissy.
Adam yaralanmış ya. Dostum kapıyı kapat.
Would you lock that sucker?
Ne?
You did good. Heal up, Francis.
Adam bana salak dedi ya. Döverim lan seni. Evet arkadaşlar, bu video oyunun ilk bölümü olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Niye olmadı?